Şimdi bulunduğun yerde rahatça otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat ve bu anı sadece kendine ayır. Bir elini kalbinin üzerine, diğer elini karnına yerleştirebilirsin. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ağzından bırak. Birkaç nefes boyunca sadece bedenini fark et. Sana bugüne kadar eşlik etmiş olan bedenini fark et. Hayat bize her gün değişim teklifleri sunar. Ama bazen bu değişim korkutucu olabilir. Alıştığımız, tanıdık olan ne kadar rahatsızlık vermiş olsa da güvenlidir. Şimdi bu meditasyonda zihnini ve kalbini bir süreliğine esnetmeye, ben başka türlü de olabilirim fikrine küçük bir kapı açmaya davet edeceğim. Derin bir nefes al ve bırakırken içinde tutunduğun her ne varsa biraz yumuşamasına izin ver. Şimdi hayal et, göğsünün tam ortasında minicik bir tohum var. Bu tohum senin gelişme ihtimalin. İçindeki ışık bu tohumu yavaşça ısıtıyor. Ve her nefesinle o tohum çatlıyor. Küçük bir filiz çıkıyor dışarıya. Kendine yer bulmak istiyor. Ama etrafı çok kalabalık. Eski inançlar, eski korkular, eski hikayeler.
Şimdi senin tek yapman gereken o filize biraz alan açmak, onu zorlamadan ama varlığını kabul ederek. İçinden şu cümleyi tekrarlayabilirsin. Gelişime açığım. Değişimi sevgiyle karşılıyorum. Eskiyi yargılamadan bırakıyorum. Yeniyi yavaşça kabul ediyorum. Gelişime açığım. Değişimi sevgiyle karşılıyorum. Eskiyi yargılamadan bırakıyorum. Yeniyi yavaşça kabul ediyorum. Hiçbir şey hemen olmak zorunda değil. Ama sen hazır oldukça hayat sana doğru yaklaşacaktır. Şimdi yavaşça dikkati tekrar bedenine getir. Bulunduğun odayı hisset. Ellerini ve ayaklarını hafifçe oynat. Belki küçük bir esneme. Hazır olduğunda gözlerini aç. Ve kendine şu soruyu sor. Bugün küçücük bir adımla neye izin verebilirim?